Şimdi referandum konusuna gelince bizim tepkimiz şu. Biraz önce de söyledim. Her gün bir ülkenin dışişleri bakanı kalkıyor kendi başına. Burada konsensus lazım. Yok Türkiye'yi atalım. Yok Türkiye'yi e, işte müzakerelerden, üyelikten, her şeyden atalım. NATO'dan atalım. Şudur budur. Ya sen kimsin de Türkiye'ye atıyorsun? Bir kere senin böyle bir karar verme yetkin yok. Burada konsensus lazım. E, biz de diyoruz ki yani biz bu muameleyi hak etmiyoruz. Dolayısıyla bu biz kararımızı verirsek zaten Frank Walter da çok güzel söyledi. E, dolayısıyla bu kararı halkımıza sorarız. Halkımız karar verir. Yani ikide bir böyle Türkiye'yi aşağılayıcı tutumlardan biz artık bıktık. Gerçekten bıktık. Kriterler belli tamam. Herkes için kriterlerden belli. Ama bizim şikayet ettiğimiz iki ve çifte standart. Bu iki ve çifte standart evet var. Bunu da her yerde söylüyoruz. Biliyoruz. Biz bundan şikayetçiyiz. Normal kriterlerden objektif kriterlerden bizim de e, yani yerine getirmeyi vaat ettiğimiz kriterlerden bir şikayetimiz yok bizim. Her türlü faslı açarız, müzakere ederiz. Kapanış, açılış kriterleri bunlar tamam.